Hiç Ankara'ya benzemiyor değil mi müdür bey? Valla buranın kahrını biz çekik işte. Efendim 6 tane köyümüz var. Hepsinin bütün ihtiyaçlarını temin etmişim. Boşluk paralarını ben vereyim. Düğünlerini ben yapayım. Kara sabandan öküzüne kadar her bir şey benden. Yani sizin anlayacağınız belki sıkıntıyı biz çekik, onlar bey gibi yaşıyor ha. Şu su işini halledersek biraz da bizim yüzümüz gülecek. Efendim, kaynak aha şu tepede.
Bu ne rezalet ha?
Ne oldu müdür bey?
Bu devirde sabana insan koşulur mu? Hani sabanından öküzüne kadar veriyordun, bu mu bey gibi yaşamak?
Vallahi haberim yoktur müdür beyim.
Ağam bu it oğlu mahsus yapıyor Allah'ıma.
Ulan git bak bunlar nedirler, dellenmişler mi yoksa lan?
La Feyzo, hele koş Maho ağam çağırıyor.
Aney, ağam gelmiş.
Ula çabuk dön! Öteki tarlayı da süreceğiz, öküz!
Ne pok yedin?
De siktir lan. Buyur ağam, hoş gelmişsin.
Ulan Feyzo ne yapıyorsun oğlum? Öküz kimin kendini çifte sürmüş sen?
He, öküzü Hacı Yusuf elimden almıştır Maho.
Neden aldı elinden?
Başlık parasının taksidi eksikti de beyim.
Hani başlık paralarını da sen ödüyordun ha? Toprağın var mı?
Marabanın toprağı mı olur beyim? Biz Maho ağamızın toprağını işlirik.
Kaç para kazanırsın yılda?
Para da nedir? Ağamız karnımızı doyuruyor ya.
Sahiden doyuyor mu karnınız?
Allah ağama zeval vermeye. Kursağımıza giren bir lokma ekmek varsa onu da ağamız veriyor.
Ulan gel buraya! Allah belayızı versin! Kullarımın halini soruyorum, iyidir iyidir! Bak şu zavallı Feyzo'nun haline! Niye buna haber vermişsin oğlum? Git benim evde 2 tane öküz al.
He?
2 tane öküz al.
İki tane öküz mü oğlum?
Borcun ne kadar yavrum senin?
6000.
Feyzo'ya 6000 lira verin lan.
6000 mi? Bana mı verirsin ha? Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
<laughs> Allah ağamın başına güneş geçmiştir ha.
De git ulan alıklaşma hadi hadi.
Allah tuttuğunu altın etsin ha. Vallahi senin gibi ağa dünyada yoktur ha.
Ulan ben sana ananı sorayım ben.
Of! Yandım anam of!
Ulan yediğiniz ekmeğe hıyanetlik edersiniz ha?
Of yandım of! Ay!
Ulan ocağıma işersiniz ha?
Yapma ağam!
Ulan it oğlu, itibarımı düşürmek istersin, hı?
Ağam yapma!
Kovuldun ulan, siktir git torbamda!
Ayağımı çöz de gidem ha! Of!
Ulan gözünüz önünüze aka da hapak kalasınız nankör itler! Ulan hepinizi ben doyurayım, avratınızı ben alayım, öküzünüzü, sabahınızı ben vereyim! Pıştı onları! Ulan şurada 141-142 başsınız! Hepinizi ben besleyeyim! Vallahi satarım köyü ha! Bakalım o zaman ne yapacaksınız? Alacak o, hangi birinizi kıçına don alacak? Ulan hepiniz açsınız o zaman aç!
Etme ağam. Aha bütün hıyanetlik bundadır.
Ulan Dürzü, siktir git köyümden!
Yapma ağam!
Siktir!
Öbür papucum nerede la?
Meselesi! Bu da hepinize ders olsun!
Dur ha! Ah! Of!
Aklınızı başınıza devşirin ha!
La bu da ne?
Görmüyor musun oğlum?
İçeride ne var?
Gir de bak! Dur, para peşin.
Büyük 50, küçük 25.
Kendinle ilgilen it oğlu it!
Get ula senden.
Gir içeri iyice bak.
Al.
Siftah senden, bereketi pohtan. Hadi bakın.
Ne var ola içeride?
Aha böyle degirmip delik var.
İçinde ne var ola?
Bok var.
Siktir ola!
Aha, götü yıkarsın.
Ula bir iş karıştırıyor bu Feyzo.
Bütün köyün poku burada toplanacak. Köyümüzü pok basacak.
Ne diyor bu? Askerlikten bileyim. Umumi abdesthane. Köy yerinde olur mu?
Hayırlı ola Feyzo kardeş.
Eyvallah Mehmetcan.
Bir taharat da biz alak.
Buyur. Sıkıştı mı? Geç bakayım. Acele etme. Sen de geç bakayım. Sıraya girin. Heh. Acele yok, acele yok. Oğlum niye kavga ediyorsun? Hepsi sıçarsınız. He, geç bakayım. Ha kurban. Bak senin yerin ora mı oğlum? Bir geri, bir geri. Hadi bakalım.
Haşa huzurdan abdesthane yapmış ağam. Gelen sıçı, giden sıçı. Çıkan herkesten de gümrük memuru gibi para topluyor.
Ula kırı! Atımı hazırlayın!
Çüş be! Çabuk ol babo! Bekleyen çok. 1999 lira 50 kuruş. 50 kuruşun kaldı Hacı Yusuf. Ondan sonra kimse gülümü elimden alamaz. Sıraya geçin bakayım. Sen geç şöyle. Sen de şöyle. Hadi bakayım. Acele etmeyin. Babo para.
Ne parası lan? Ben senin kaynatanım, ayıptır.
Şükür hiç görmedik kaynatalığını. 50'liği tosla.
Büyük değil oğlum, küçük.
Dünya alem sesini duymuştur kıçının. Borazan gibi ötüyor. Aha bak.
Al lan.
Babo paran tamamdır. Senedin yanında mı?
He.
Say parayı ver senedi.
Taksidi ödedi, beni hemen vereceksin ha baba? He? He?
İyi edeceğim seni it oğlu it.
A, A, aga, ya, a, agaya, be, bele, be, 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 beleş, he, beleş.
Açılın la! Açılın!
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Aptasana haşa huzurdan ha.
Kim sıçacak içine?
Parayı basan herkese serbest. Yalnız ağamıza beleş. Buyur, sana beleş ha.
Beleşe mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la? Hangi ağlı kitabında yazıyor bu? Töremizin de içine edesiniz namussuzlar! Yıkın ulan gözüm görmesin!
Dur, Bilo, dur.
Ve de asalatlı Feyzo, defol köyümden!
Ağam, elini ayağını öpem. Tövbe vallahi, kimsenin pokuna karışmam, affet.
Sürüldür ulan! Hemen terk et torpağımı! Pişti oğlu! Ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu! Yatırın bunu falakaya!
Uf, yandım ağam. Uf, ağam döveceğine kov beni. Of, ağam kov beni. Ah!
Oyun kaç kaç?
Ulan şapkamın üstüne oturdun, eşek oğlu eşek!
Bir yere mi gidecektin ha?
Ulan seni!
Kovi misin ha?
Koymuyorum ulan it oğlu it!
Yürü ula hırbu! De! De ula geçmişi bozuk hayvan!
Oo. O ne? Ha dur, ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan, hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor.
Ulan pıştı oğlum seni!
Kovdun mu ha?
Koy benim ulan, koy benim! Dursun, koy benim!
Yandım anam! Ula bilo senin gelmişini geçmişini, ah! 17 göbek sinsileni, uy uy uy, attığın sopa kadar, ay ananı Allah!
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşa ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ağam.
Koymuyorum ulan it oğlu it!
Tövbe ağam, Allah'ın seversen. Tövbe vallahi ağam, depeme kan yürüdü. Aklım başıma gelmiştir, bokunu yiyem ağam, tövbe!